Merhaba, ben Erol. Bu videoda Xiaomi telefonları tamamen değiştirecek temaları göstereceğim. Burada tanıtacağım temalar her birinin linkini aşağı tarafa eğer ki bulamazsınız diye direkt M T Z dosyası olarak vereceğim. Bunun dışında gerçekten hoşuma giden birkaç tema var. Bunlara da videoda haydi gelin değinelim. Tekrardan merhaba. Öncelikle size şunu söyleyeyim. Bu temaları temalar mağazasından direkt pat diye indirebiliyorsunuz. Ben bunları kişisel bölmeden direkt temalar kısmından indireceğim. Fakat siz buraya gelip arama kısmını aratıp bulduktan sonra indireceksiniz. Temalar kısmına girdiğimiz zaman buradaki temalarda bir sürü özellik var. Bazılarında kilit ekranı değişiyor, bazılarında şarj animasyonu değişiyor, bazılarında ise kontrol merkezi gibi özellikler değişiyor. Yani her temanın neredeyse farklı özellikleri bulunuyor. Öncelikle ilk temadan başlamak istiyorum. İlk temada direkt kontrol merkezi değişiyor fakat burada değişmiyor asıl kontrol merkezi. Kilit ekranı da değişiyor. Aşağı indiğimiz zaman gördüğünüz gibi kilit ekranı buraya gelmiş oluyor. Buradaki Türkçe karakterlerle birlikte buranın İngilizce olduğuna bakmayın. Burası Gmail'den geldiği için böyle. Burada kontrol merkezinin bir parçasını burada görebiliyorsunuz. Bunun dışında tasarım değişirken kontrol merkezine geldiğim zaman bildirim merkezinden burada bir değişiklik bulunmuyor. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman ayarlar kısmında bir değişiklik bulunmazken baya baya kullanışlı oluyor telefon. İkinci temamıza geldiğimiz zaman Mountain V on iki nokta beş. Tema tasarımı gördüğünüz gibi zaten değişik. Kontrol merkezinde bir değişiklik bulunmuyor. Bunun dışında saate baktığımız zaman saatin geçiş animasyonu çok iyi. Kilit ekrana geldiğimiz zaman burada bir sürü yine seçenek bulunuyor. Bu seçeneklerden karanlık mod, arka tarafı karanlıklaştırabiliyorsunuz. Yani yine özelleştirmelerle birlikte bakalım hava durumuna bakalım. Bu şekilde hava durumunu görebiliyorsunuz. Takvimi görebiliyorsunuz. Müzik uygulamasındaki müzikleri değiştirebiliyorsunuz. Adımlarınızı yine buradan görebiliyorsunuz. Yani direkt kilit ekranı ile alakalı bir tema. Kullanışlı mı? Evet, gerçekten kullanışlı. Ama maalesef ki fener çalışmıyor diye görüyorum. Yok, fener çalışmıyor. Üst taraftan direkt kontrol merkezinden açmanız lazım. Üçüncü bir temaya geçtiğimiz zaman Pixy. Pixy de arka taraftaki canlı duvar kağıdı ekliyor. Bunun dışında animasyonsal olarak küçük de olsa değişiklikler var. Kontrol merkezini çektiğim zaman kontrol merkezi değişmiş oluyor gördüğünüz gibi. Bildirim merkezinde ise bir şey bulunmuyor. Kilit ekranına baktığımız zaman kilit ekranında yine tasarımsal olarak değişiklikler bulunuyor bu şekilde. Bir anda pat diye açılan ekran. Açtığımız zaman animasyonsal olarak küçük de olsa değişiklikler bulunuyor. Diğer bir temamıza geldiğimiz zaman Mini on iki. Mini on ikiye geldiğimiz zaman burada da zaten animasyonsal olarak değişiklikler var. Bunların bazılarında şarj animasyonu falan değişikliği de var. Fakat şarj animasyonunu takıp da uğraşmak istemiyorum fazla. Hangisi olduğunda doğruyu söylemek gerekirse unuttum. Kilit ekranına hemen bakalım. Kilit ekranı gördüğünüz gibi yine hafiften de olsa animasyon oldu. Ana ekrana geldiğimiz zaman burada değişiklik olarak temas olarak tamamen değişiklik bulunuyor. Üst taraftan çektiğimiz zaman kontrol merkezi eskisinden farklı tasarım olarak değişmiş. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman bir değişiklik var mı? Ayarlar kısmında aynı. Yani tamamen değişiklik bulunmuyor fakat mesajlar kısmında vesaire Değişiklik yine bulunuyor. Bunun dışında kilit ekranında fazla bir ayrıntı bulunmuyor gibi gözüküyor. Fakat alt tarafa tıkladığınız zaman buradan kilit ekranını kişileştirebiliyorsunuz. İsterseniz buraya, isterseniz buraya atayabiliyorsunuz. Renkleri değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz renkte rahat bir şekilde takılabiliyorsunuz. Yani sizi kısıtlamıyor neredeyse. Gelelim diğer bir temaya. Yine diğer bir temadan devam edelim. Neon X. Yani adından da anlayacağınız gibi Neon bir tasarıma sahip. Neon'da tasarımsal olarak değişiklikler var. Uygulama simgeleri tamamen değişik. Kontrol merkezine girdiğimiz zaman kontrol merkezi de değişiyor burada. Gördüğünüz gibi çok çok değişik bir kontrol merkeziyle karşımıza çıkıyor. Yani eskilerine göre kesinlikle daha iyi diyebilirim. Mesela Bluetooth'u kapatalım, bu şekilde gözüküyor. Bildirim merkezine geçtiğimiz zaman da bu şekilde. Tamamen bir değişiklik bulunmuyor. Kontrol merkezinden kilit ekranına geldiğimiz zaman burada sol tarafa çektiğimiz zaman burada bütün ayarları görebiliyorsunuz. Saniyeyi direkt ayarlayabiliyorsunuz. Havayı görebiliyorsunuz. Müziği oynatabiliyorsunuz. Hesap makinesi. Bunun dışında birçok özelliği burada kullanabiliyorsunuz. Farklı bir özelliği bulunmuyor tamamen. Ama tasarımsal olarak güzel mi güzel, özellikle kontrol merkezi baya baya hoşuma gitti diyebilirim. Geçelim diğer temaya. Future iOS'a geldiğimiz zaman zaten başına da gördüğünüz şarj animasyonu değişiyor. Öncelikle onu söylememe gerek yok herhalde. Şarj ettiğiniz zaman şarj animasyonu değişik bir şekilde karşımıza çıkıyor. Kontrol merkezine de geldiğimiz zaman evet, tasarımsal olarak değişiklik bulunuyor. Renk olarak da değişikliği göstermişler. Bildirim merkezinde de fazla bir değişiklik bulunmuyor gibi gözüküyor. Tasarım olarak iOS'un tasarımını benimsemiş gibi duruyor. Ekranın kilidini açtığımız zaman burada battery level'ı görebiliyorsunuz. Bu sadece hafiften iOS'a benzediği için ve şarj animasyonun iyi olduğu için seçilmesi gereken temalardan bir tanesi. Girdiğimiz zaman ise hafiften yine animasyonsal olarak değişiklikler bulunuyor diyebilirim. Onun dışında neredeyse bir değişiklik bulunmuyor. Son temaya da geldiğimiz zaman R A W on iki. Hemen uyguladık. Bakmak gerekirse hızlı bir şekilde R A W on ikide değişiklik olarak kilit ekranında bir değişiklik bulunuyor. Kontrol merkezinde ya da bildirim merkezinde tamamen bir değişiklik bulunmuyor. Ve tasarımsal olarak uygulamaların görünüşleri değişiyor. Kontrol merkezine tekrardan geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi bir sürü özelliği buradan kontrol edebiliyorsunuz. Müziği, el fenerini vesaire, WhatsApp'ı, kamerayı, sıcaklığı yine daha demin bir tane temada olduğu gibi buradan hepsini kilit ekranında görebiliyorsunuz. Bunun dışında artı bir özelliği var mı? Ben göremedim. Belki vardır fakat ben o artı özelliği maalesef ki göremedim. Dostlar, kısacası temalar bu şekildeydi. Bunun dışında bu temalarda görmediğim bir özellik varsa zaten sağ üst tarafa sol üst tarafa yazmış olurum. Eğer ki böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı ve bana yine destek olmak istiyorsanız hem abone olup hem videoyu beğenip hem de yorumlarınızı yazmayı alt tarafta unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.